Bizler Çocuk Üniversitemizde zaten sekiz yüzün üzerinde kardeşimizi, dört kademede evladımızı eğitiyoruz. Bunlar özel yetenekli öğrenciler. Belli sınavlar çerçevesinde burada öğrenim görüyorlar, eğitim alıyorlar.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda faaliyetlerini sürdüren Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı ve Başiskele Belediyesi işbirliğiyle Başiskele Çocuk Üniversitesi öğrencileri ülkemizin siber güvenliği için eğitilecek. Bu kapsamda Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı, Doğu Marmara Kalkınma Ajansı ile Başiskele Belediye arasında Siber Vatan Siber Güvenlik İşbirliği Protokolü Başiskele Belediyesi Meclis Salonu'nda imza töreniyle gerçekleşti. Belediye Başkanı Mehmet Yasin ÖZLÜ programda yaptığı konuşmasında siber güvenlik silahlı güvenlik kadar önemli sözlerine yer verdi.
Bu Çocuk Üniversitesi evlatlarımızın ama ayrıca gençlerimizin de farkındalık oluşturmasını düşündüğümüz için böyle bir projeye burada başlıyoruz. İlk etapta otuz evladımıza yaklaşık bir yıl boyunca siber güvenlik konusunda eğitim verilecek ve siber güvenlik uzmanlığı noktasında ilgilerinin oluşması için, e, dikkatlerini o yöne vermesi için bir proje uygulanacak. Gençlik çalışmalarını biz arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Dolayısıyla bu çalışmaların da en önemli parçalarından bir tanesi, çok anlamlı parçalarından bir tanesi Çocuk Üniversitesi. Biz bu Çocuk Üniversitemizi de inşallah daha büyük hayallerimiz var. Belki yıllar sonra bir kampüsünün olduğu, belki yıllar sonra gerçekten kurumsallaşmış, her geçen gün daha ileri götürmeye çalışıyoruz. Bir Çocuk Üniversitesi hayalimiz var.